Hepinize merhaba. Bugün Güney Kore ve Japonya isimli iki ülkeyi savaştıracağım ve müttefikleri de olacağı bir senaryoda izleyeceksiniz. İlk olarak Güney Kore'nin yanındaki ülkeler Çin Halk Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu, Tayland, Kamboçya, Laos, Vietnam, Filipinler ve son olarak da Endonezya olmuştu. Japonya'nın yanındaki ülkeler ise başta Kuzey Kore, Myanmar, Hindistan, Bangladeş, Avustralya ve Papua Yeni Gine yer almıştı. Hazırsanız savaşa başlayalım. Öncelikle Japonya ve Güney Kore arasında bir savaş çıksaydı bu savaşta ilk saldırıyı Japonya yapardı. Ve Japonya ise Tokyo üzerinden tam 85 bin tane askerini gemilere bindirirdi ve ilk olarak bunu Pasifik Okyanusu'ndan, ardından ise Doğu Çin Denizi'nden ve Sarı Deniz'e getirirdi. Sarı Deniz'den ise Hongseong ve Suwon kentlerinde bombalardı. Ardından ise Japonya bunun üzerine başkent Seul'deki hava savunma sistemlerini aktif ederdi. Ancak Kuzey Kore ise bunları görünmez uçaklarıyla bombalardı. Ardından Güney Kore Kuzey Kore'ye çok sinirlenmişti ve Wonsan kentine tam 85 bin asker çıkarttı ve ele geçirdi. Şimdi Japonya ve Güney Kore'nin durumuna bakarsak Japonya tüm savaş gemilerini ilk olarak Japon denizinden getirdi ve tüm Japonya kıyılarını bombalamaya başladı ve ardından Chungcheong, Andong, Ulsan, Daegu ve Wonsan'ı tekrar ele geçirdi ve ardından ise Japonya Wonsan'ı tekrar Kuzey Kore'ye bağladı. Ardından ise Güney Kore buraya tüm askeri ordusunu getirmek yerine yarısını getirdi ve bu bölgeyi tamamen ele geçirmişti. Ve ardından ise Güney Kore savaş uçaklarını kaldırdı ve ardından Obihiro, Asakaki ve Sapporo gibi kentleri ele geçirdi. Ancak müttefiklerin ayak sesleri duyulmaya başlamıştı. Tayland ülkesi müttefiki Güney Kore'yi koruma amacıyla ve kendi güvenliğini de tehdit olarak algılayan Myanmar'a savaş ilan etti ve ardından ise bu kuyruğa benzeyen sınırdan çok şiddetli toprak alımlarına başladı. Ve ardından ise Myanmar'a bağlı Lokayev, Tangui ve Kentung şehirlerini tamamen himayesi altına aldı. Ardından ise Çin de Myanmar'a saldırdı ve Kuzey Myanmar bölgesinden toprak almaya başladı. Ancak Hindistan Myanmar'a tamı tamına 755 bin civarında devasa bir destek ordu gönderdi. Japonya ve Güney Kore'nin durumuna bakarsak Güney Kore Elindeki savaş gemilerden 15 tane kullandı ve bunları Nagasaki'ye getirdi. Ardından kısa süreliğine bu adayı tamamıyla himayesi altına aldı. Japonya ise uçak gemilerini getirdi ve ardından ise ilk olarak Sarı Deniz üzerinden Güney Kore'den tamamıyla çıkmıştı ve ardından Daejeon, Sejong ve Hongseong kentlerini de ele geçirdi. Kuzey Kore ise Güney Kore'ye bağlı başkent Seul'ü füzelerle bombaladı ve ele geçirdi. Ancak Güney Kore hemen oraya askeri ordusunu getirdi. Ve ardından ise Güney Kore burada biraz daha fazla asker olduğu için başkent Pyongyang'ı ele geçirdi. Ardından Pyeongchang ve Sinju'yu de ele geçirmişti. Çin Halk Cumhuriyeti de Güney Kore'ye destek göndermeye başladı ve ardından ise Kuzey Kore'yi tamamen ele geçirmişti. Ancak Japonya güneyden gelmeye devam ediyordu ve Chungcheong ve kısa sürede Güney Kore'ye ait tüm toprakları ele geçirmişti. Ancak burada da Japonya öndeydi ve ardından Kochi, Takamatsu ve Tokushima'yı da ele geçirdi ve ardından Hiroşima'ya kadar geldi. Ardından ise Matsue, Okayama ve Tottori'yi de ele geçirdi. Japonya ülkesi savaş uçaklarını kaldırmayı denedi. Ancak Güney Kore'nin hava savunma sistemleri tarafından tek tek düşürüldü. Bunun üzerine Çin Halk Cumhuriyeti Güney Kore'ye çok bir yardımda bulundu ve ardından ise Güney Kore, Wakayama ve Nara'yı da ele geçirdi. Kısa süreliğine Osaka'yı ve Kobe'yi himayesine katmıştı. Japonya ülkesi ise buradan devam ediyordu ve kısa sürede tüm Kore Yarımadası'nı ele geçirmeyi başardı. Ancak Japonya'nın oldukça fazla nüfusu vardı ve bu nüfustan tamı tamına 450 bin kişi kullandı ve oraya getirdi. Ardından Japonya Güney Kore'den toprak almaya başladı. Ancak Güney Kore kendi topraklarına olan Kore Yarımadası'na da asker çıkartınca buradaki bulunan Japon askerini dağıttı ve ardından buraya artık yerleşmeye başladı. Ve ardından ise kısa sürede Güney Kore burayı tamamen himayesi altına almıştı ve eski topraklarına tekrar kavuşmuştu. Ancak Japonya buradan çok sert bir şekilde geliyordu ve ardından Nagasaki'ye bağlı tüm adayı ele geçirmişti. Ancak bu kuzey kısmı haricinde.
Rusya Federasyonu eskiden Japonya'nın himayesi altında olan Kuril Adaları üzerindeki askerlerini ve uçaklarını uçurdu ve ardından ise Japonya'yı bombalamaya başladı. Ardından ise Rusya Federasyonu buradan gelmeye başladı ve başkent Tokyo'yu ele geçirdi. Ancak Japonya Ruslardan çok daha fazla nüfusa sahip olduğu için Rusları dağıttı. Ve ardından ise Japonya Rusya'dan da etnik olarak daha güçlü olduğunu açıkladı ve savaş gemilerini Kamçatka bölgesine getirdi. Ve buradan toprak alımlarına başladı ve ardından ise Sibirya ve Yakutistan bölgelerinden de toprak almaya başlamıştı. Ancak Çin Halk Cumhuriyeti ise Rusya'ya destek amaçlı tamı tamına 550 bin civarında ordu gönderdi. Rusya da bunun üzerine her ne kadar toprak alsa da Japonya'nın burada tam 2 milyon civarında askeri vardı ve Japonlar bunları kısa sürede tüm Yakutistan bölgesini ele geçirdi. Ardından ise bu bölgeyi de himayesi altına almıştı. Şimdi Güney Kore ve Japonya'nın durumuna bakarsak, Güney Kore buradan çok sert ve hızlı bir şekilde ilerliyordu. Japonya ise bunun üzerine tam nüfusundan tam 255 bin civarında bir ordu kullanmıştı. Ve ardından bunları da getirdi ve burada çok büyük bir savaş çıktı. Şimdi buraya bakarsak ise Myanmar'ın durumuna bakarsak Çin Halk Cumhuriyeti Myanmar'dan toprak alımlarını hızlandırmıştı ve kısa sürede başkent Naypyidaw'u ele geçirdi ve kısa sürede tüm Myanmar topraklarını ele geçirmişti. Ancak Avustralya kıtasında da büyük olaylar patlak vermişti. Avustralya ülkesi Papua Yeni Gine ile bir oldu ve Endonezya'ya saldırmaya başladı. Ardından Avustralya, Queensland eyaleti üzerinden Papua adasını bombaladı ve ardından buradan toprak almaya başladı. Endonezya ise 400 bin kişilik aktif askerinden 320 bin civarında kullandı ve bunları Avustralya'dan kovdu. Ve ardından ise Endonezya tüm savaş gemilerini getirdi ve Avustralya'yı çember altına soktu. Ardından Endonezya Queensland eyaletini kısa sürede ele geçirdi ve buradan ise kayış koptu ve ardından Sydney'e kadar gelmişti. Ancak Papua Yeni Gine ise boş durmuyor ve başkent Port Moresby'den tüm Papua adasını bombalıyordu ve ele geçirmeyi başlıyordu. Şimdi Güney Kore ülkesi buradan ilerlemeleri durdurmuştu ve Japonya savaş gemilerine savaş tanklarını getirdi ve Japonya'ya bağlı Mançurya'yı iyice ele geçirmişti. Ve ardından buradan da toprak almaya başladı. Japonya ise artık pes etmek istediğini söyledi. Ancak Güney Kore Japonya'ya çok kızgın olduğunu söyledi ve ardından bu odayı da çıkartma yaptığını ve ele geçirdiğini açıkladı. Ardından ise Japonya kısa sürede bu küçük adayı da himayesi altına aldı. Ve ardından ise Rusya'dan da asker çıkartmasını istedi. Ancak Japonya burada hala da çok güçlüydü. Ve ardından ise bu Kuzey Kore ile olan topraklarını kısa sürede tamamen birleştirmişti. Rusya savaştan çekildi. Ancak Çin Halk Cumhuriyeti Japonya'dan daha güçlü bir ülke konumundaydı ve tam 3 milyon civarında Çinliyi buraya getirdi ve burada çok büyük bir savaş çıktı. Asker çoğunluğuyla Çin kısa sürede topraklarını aldı ve bu Kuzey Kore sınırlarından da toprak alımlarına başlamıştı Çin Halk Cumhuriyeti. Ardından bu Kuzey Kore ile olan sınırı tamamen ele geçirmişti. Ve bunun üzerine de toprak aldı ve Rus Japonya'yı neredeyse Yakutistan'dan tamamen çıkartmıştı. Ardından ise bu bölgeye bakarsak Japonya tamamen savaştan çekilmişti. Ancak Papua adasının durumuna bakarsak Endonezya hem Avustralya'dan hem de Papua Yeni Gine'den çok daha güçlü konumdaydı ve Endonezya kısa sürede tüm Papua Yeni Gine'yi himayesi altına aldı ve Endonezya burada ise daha çok güçlüydü. Ve ardından ise Sydney ve Canberra'ya doğru geliyordu ve ardından ise Sydney, Wollongong, Sharon ve başkent Canberra'yı himayesi altına aldı. Ve bunun üzerine savaş burada bitti ve savaşın kazananı Güney Kore ve müttefikleri olmuştu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.